Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 12. sınıf edebiyat ders çalışmalarımız devam ediyor. Bu videoda Cumhuriyet sonrası milli edebiyat anlayışını yansıtan şiiri, şairleri ele alacağız. Hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Şunu unutmayalım ki arkadaşlar, 1911 ile 23 yılları arasında milli edebiyat anlayışı etkili olmuştur. Bu edebiyatın temelinde de Türkçülük fikri yatmaktadır. Yani milliyetçilik fikriyle birlikte 1911 yılında başlayan milli edebiyat anlayışı vardı. Ve 1923 yılında Cumhuriyet ilan edildi. Ancak arkadaşlar milli edebiyat tabii ki bitmedi. Sadece şekil değiştirdi diyebiliriz. Milli edebiyatın oluşmasında ise Genç Kalemler dergisi etkili olmuştur. Bu dergide Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp ve Ali Canip Yöntem makaleler yazmıştır ki Ömer Seyfettin'in yazmış olduğu Yeni Lisan makalesi son derece önemlidir. Az önce de belirttiğim gibi Cumhuriyet ilan ediliyor 1923'te ama arkadaşlar bu anlayış tabii ki sona ermiyor. Bu anlayış aslında aynı çizgide devam ediyor. Dolayısıyla Cumhuriyet'ten sonra milli edebiyat anlayışını eserler veren şairler yine Anadolu'yu, Anadolu insanını ve milli konuları işlemeye devam ediyorlar. Bu dönemde arkadaşlar başta Arif Nihat Asya olmak üzere Orhan Şaik Gökyay, Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu, Bekir Sıtkı Erdoğan gibi şairler bu çizgiyi devam ettiriyor. Yani milli edebiyat anlayışında şiirler yazıyorlar. Ve bu anlayışın temelinde vatan ve millet sevgisi yer almaktadır. Şiirlerde milliyetçilik temel bir duygu olarak sıklıkla işlenmiştir. Cumhuriyet döneminde milli edebiyat zevk ve anlayışını devam ettiren şairlerin özelliklerini şu şekilde hızlıca sıralayabiliriz. 1. Türkçülük akımından etkilenmişlerdir. Bu son derece normal. 2. Memleket sevgisi, yurt güzellikleri, kahramanlık, yiğitlik gibi temaları şiirlerinde bolca işlemişlerdir. 3. Halk şiirinden etkilenmişlerdir arkadaşlar. Yani halk edebiyatında olduğu gibi genellikle dörtlükleri kullanmışlardır. Hece ölçüsünü tercih etmişlerdir ve dilleri de son derece sadedir. Zaten böyle olmazsa bu edebiyata milli edebiyat denilebilir mi? Hayır. Çünkü arkadaşlar halk edebiyatımız temelini İslamiyet'in kabulünden önceki geleneklerimize dayandırır. Dolayısıyla milli bir edebiyatımızdır. Hece ölçüsü kullanmıştır. Dil sade olacaktır ve bu dönemde şiirler söylev tarzında ifade edilmiştir. Yani sanatsal kaygı biraz arkada da olsa o milli duyguları yüceltmek ve ön plana çıkarmak istemişlerdir şairler. Dolayısıyla şiirler lirik özelliklerin yanında didaktiktirler. Yani bilgi içerirler, milli konuda nasihatlar içerirler. Az önce de ifade ettiğimiz gibi bu anlayışın öncüsü arkadaşlar Arif Nihat Asya'dır. Şimdi biraz onun hayatına göz atalım. Eserlerin bazılarının altını çizelim. Arif Nihat Asya aslında bir öğretmendir. 23 yıl boyunca öğretmen olarak çeşitli illerde görev almıştır ve daha sonra Adana'dan milletvekili seçilmiştir. Öğretmenlik yaparken ve daha sonrasında gazetelerde fıkralar yazar. Yani köşe yazıları yazar.
Bu yazılarında ve şiirlerinde daha çok unutma, vatan, yiğitlik, tarih bilinci gibi konuları işler. Yani Türkçülük konusunu biz Arif Nihat Asya'nın her türlü eserinde bolca görmekteyiz arkadaşlar. Ve yazmış olduğu şiirlerden dolayı bayrak şairi olarak bilinir Arif Nihat Asya. Bu ismi ve bayrak şairi lakabını hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. Eserlerinden bazılarını burada görmekteyiz. Birçok eseri var. Ama burada daha çok dikkat etmeniz gereken nokta Arif Nihat Asya'nın milli edebiyat anlayışını devam ettiren en güçlü şair olması ve bayrak şairi olarak tanınmış olması diyorum. Ve böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik. Hacim olarak kısa bir konuydu ama bu konunun en önemli noktalarını bu videoda sizlere aktardım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video sınavlarda, derslerde sizlere katkı sunacaktır. Çalışmamız bitmedi arkadaşlar. Devam edecek. Şimdi ben bir sonraki konuya geçiyorum. Sizler de oraya gelin. Şimdi kendinize bakın. Hoşça kalın.